Evet, güneşli bir havadan bir başka videodan yeniden sizlerle beraberiz. Yeniden merhaba diyelim değerli Emlakçı Aile YouTube kanalı ve Instagram kanalı takipçilerimiz. Videolar biraz fazla büyük olduğundan dolayı Instagram kanalımıza atamıyoruz ama hepsini YouTube kanalından detaylı olarak izleyebilecek durumdasınız. Bugün neredeyiz? Bugün böyle karşıdan muazzam gözüken üç katlı içerisinde dört tane daire olan deniz manzarasının muazzam karşısına böyle bir yapılmış konumda bir evimizin, binamızın tanıtımı için sizlerle beraberiz. Şimdi önce böyle bir binamızı karşıdan gösteren bir şekilde giriş yapalım dedik. Aslında biraz kararsız kaldık. İlk başta denizi gösteren bir girişim yapalım, yoksa binamızı gösteren mi diye, ama tabii ki burada önce bina, binayı satın alacaksınız sonuçta. Ee, onun ardından o binadan zaten sonunu da doğrudan manzaraya doğru bir e, çekim yapmış olacağız. Şimdi genel olarak şöyle bir bilgi verelim. Ondan sonra drone çekimlerine yönlendirelim sizi. Şu anda e, Tatlısu dalyan, yani Karşıyaka ile Tatlı Suyun tam birleşim noktasında dalyan mevkinin hemen üst tarafındayız. Birazdan drone görüntülerinden zaten anlayacaksınız. Buradan daha önce birkaç tane daha videomuz vardı satılık olarak. E, onların hemen üst bölgesindeyiz. Denize yürüyüş mesafesindeyiz. E, yani alışveriş yerlerine yürüyüş mesafesindeyiz. üç katlı dört tane dairemizin komple tek tapu olarak satışı için sizlerin karşısındayız. Ne kadarlık bir tapuya sahibiz? Yaklaşık bir dönümlük bir alana sahip olduğumuz alanın e, toprak payının içerisinde dört dört adet üç katlı yani binamızın satışı için sizlerin karşısındayız. Sizi şöyle bir güzel bir drone görüntülerine gönderelim. Drone görüntülerinden sonra evin bahçe kısmından içeriye doğru yavaş yavaş girip odaları teker teker tanıtalım. Hadi siz drone'a.
Evet, drone görüntülerinde gördüğünüz gibi direktman köşede tam yolun döner tarafında bir parselin içerisindeyiz. Bir dönümlük alan içerisinde üç tane daire, dört tane daire, üç dört daire olmak üzere bir evimize tanıtım için sizlerle beraberiz. Aslında şöyle tabelaya hemen köşe başında bunun bir tabelamız var. Baktığınız zaman zaten anlayacaksınız. Dalyan hemen alt tarafımızda, Dalyan'ın merkezi bir kilometre mesafede, Karşıyaka Köyü altı kilometre mesafede, e, Tatlısu Köyü de arka tarafta işte yine altı yedi kilometre mesafe içerisinde diyebileceğimiz bir alan içerisinde. Bu alanın gördüğünüz <clears throat> kısım, bu kısım e, bu parselin içerisine dahil olan kısım. Arabanızı buraya park edebilecek durumdasınız. Üst tarafta bir alanımız daha var bu arada araba park için. Orası da ayrı. Şimdi buradan içeriye doğru yavaş yavaş adım atalım. İçeriye doğru giriş yapalım. Şimdi burada e, bu şekilde bir girişimiz var. Bu şekilde girişimizin dışında üst kata şu ana yolda direktman üst kata da bir köprü bağlantımız da yine mevcut. Bu sadece e, alt katın giriş tarafı olduğunu söyleyelim. Buradan şimdi şöyle bahçeye doğru bir devam edelim. Bahçede güzel yeşillik, zeytinlik. Tabii şimdi tam sezon sonu e, toparlanması gerekiyor. Yani yeşilin de tam yeni yeni açtığı dönemdeyiz. E, hangi aydayız? Mart ayının sonundayız artık. Nisan ayına doğru devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde tabii bazı bölgelerde yeşillik ve dağınık olan kısımlar var. Evlerde de sonuçta kışın oturulmuyor. E, böyle sezonluk olarak kiraya falan veriliyor diğer daireler. E, o dairelerde de dağınıklıklar da var. Onları da artık mazur göreceksiniz. İçerilerini de çünkü genel olarak göstermeye çalışacağım. Öyle söyleyebilirim size. Şimdi bir bahçeyi içerisinden önce şöyle bir gezelim. En son kapanışı yukarı taraftan yapacağız. Şimdi şu üst tarafta bir balkon tarzında bir yer var. E, orası böyle bütünlemesine tamamlanıp da oraya araç park yeri, üç tane araç sığabilecek şekilde araç park yeri yapılabilecek durumda. Ön tarafımızda gördüğünüz alan şu kısımdan itibaren şöyle e, üst tarafından gösterelim. Duvar boyunda güzel bir e, tasarım yapılmış. Aslında şu kısma, şu hemen şu bulunduğumuz kısma bir tane daha böyle fiskiye tarzında küçük bir havuz yapılıp orada akan su aşağıya, aşağıdan tekrardan yukarıya böyle bir devir daim yapılabilecek güzel bir e, su şöleni olabilecek bir alanın içerisindeyiz aslında. Onu söyleyelim. Şimdi bölgesel olarak şöyle söyleyelim. Bölgesel olarak aslında bu kısım komple çok sulak olan bir arazi içerisinde.
Bir arazinin içerisindeyiz.
Ee,
Şimdi şu, bu bölgede şöyle bir e, bilgi de vereyim aslında.
vereyim yalnız, vereyim, vereyim. Biraz tabii yöresel olarak diller bizim kaçıyor, kusura bakmayın bazı yerlerde. Sonuçta T R T spikerlerinden değiliz yani, <laughs> öyle söyleyelim. Şimdi tam bu bulunduğum alan içerisinde e, altı metre derinliğinde iki tane burada su havuzu mevcut. Bu su havuzunun olduğu yerden yukarı taraftan doğa, dağdan kaynaktan direktman buraya su geliyor. Kaynak suyu geliyor. İçilebilir kaynak suyu geliyor. Onlar burada tutuluyor. Bu sulamayı falan olduğu gibi e, onun içerisinden yapacak durumdayız. Şöyle hızlıcana etrafında döneceğim ama e, mazur gör. Buradan ışık ne kadar uygun bilmiyorum. Şunun içerisinde direktman pompa var. Pompa dairesi tarzında düşünebilirsiniz. E, hem direktman havuza bakıyor buradan. Havuzdan su aldığı suyu, o kaynak suyunu direktman bahçeye sulama olarak verebilecek durumdasınız. Öyle söyleyebiliriz. Şimdi bahçeyle alakalı tam aslında dediğim gibi sezon sonu olduğundan dolayı hani çok böyle görsel bir şey yapabileceğimiz, gösterebileceğimiz bir durum söz konusu değil ama yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli metrekarelik falan bir bahçe alanı size kaldığını söyleyebiliriz. İşte soğanlar falan ekilmiş. İçerisine zeytin ağacı, incir ağacı, dut ağacı, bu gibi ufak tefek böyle meyve ağaçlarımız da bu alanın içerisinde olduğunu söyleyelim. Buradan şimdi şöyle bir eve doğru bir bakalım dışarıdan. Şöyle söyleyeyim ben size. Giriş tarafımızda şu otuz dört A yazıyor. Giriş tarafımızda bir tane iki artı bir daire mevcut. Ee, mutfak tarafı ve işte mutfak salon tarafı, arka tarafında bir tane daha yatak odası mevcut. Bir de bu tarafta bir tane daha oturma odası mevcut. Bunun bu iki artı birin üst tarafında sol tarafta ve sağ tarafta iki tane bir artı bir daireler mevcut. Bir tanesi çok dağınık, bir tanesi derli toplu. Sezonluk olarak kiraya verildiğinden dolayı orası, orası daha iyi. Ee, onu ben size çekim yapacağım. Orasını göstereceğim. Diğer tarafta orasının aynısı birebir olarak. Üst tarafta da e, çok büyük bir salona sahip, muazzam manzaraya sahip böyle bir balkonu var. iki artı bir daire üst tarafta. Mutfak arka tarafta bir balkonda. Ee, burada ön tarafta bir balkon ve şurada da bir tane daha kış bahçesi tarzında bir alanımız da mevcut. Buradan komple hepsi zaten denize doğru bakıyor. Denize olan mesafemizde kuş bakışı olarak nereden baksanız bir altı yüz, beş yüz altı yüz metrelik bir mesafe içerisindeyiz. Belki daha bile az olabilir. Belki yanlış söylemişsem birazdan bakacağım net olarak da alt tarafta düzeltme yazısı olarak e, onu tekrardan koyabilirim. Hadi buradan şimdi şu alt taraftan başlamak üzere bir üst kata doğru çıkalım. Üst kattan videomuzu devam edip orada bitirmiş oluruz. Hadi bakalım. Şimdi iki artı bir olan giriş kattaki direktman evden başlayacaktık ama şunu söylemeyi unuttuk az önce. Onu bir ilave yapalım. Şimdi burada iki artı bir, bir artı bir, iki artı bir olmak üzere dört tane evimizin ısınma sistemi direktman kalorifer tesisatı olarak söyleyelim. Buradaki bu büyük bir kazanımız var. Bu kazan dört tane daireye birlikte yetebilecek durumda. Hem kalorifer sistemi, ısınma sistemi hem de su ısınma sistemi komple buradaki sisteme bağlı oldu. Burada kazana bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında şimdi artık yavaş yavaş dairelerimizin içerisine bakmaya gidelim. Evet, evin dışarıdan ve bahçenin tanıtımını yaptıktan sonra şöyle yavaş yavaş artık içerideki dairelerin de içindeki dairelerin içerilerini görelim diyelim. İçeriye doğru yavaş yavaş girelim. Tabii buradaki önemli olan ne aslında? Buradaki önemli olan e, konumlar. Yani yapının ilk konumu önemli. Onun dışında geri kalan şeyler halledebilecek olan konular. Şimdi hemen girdikten sonra içeride böyle bir mutfağımız mevcut. Mutfağın hemen arka tarafına döndükten sonra içeride e, işte çekyatların bulunan bir odamız mevcut. Dediğimiz gibi bu oda tamamıyla bina tamamıyla ısıtma tesisatı kalorifer üzerinden devam edebilecek durumda. Ee, buradan şöyle hemen arka taraftaki odamıza da geçtikten sonra şöyle burasının bir ışığını yakalım. Evet, ışığını yakalım. Burada arka tarafa doğru bir tane penceremiz mevcut. O pencereyi hani gazeteyle kapatmışlar ama e, orası da yine ışık alıyor. Ondan emin olabilirsiniz. Burası geniş bir oda. Hani şöyle gösterecek olursak gene burada da dediğim gibi kalorifer tesisatı mevcut. Böyle gösterecek olursak gardırobunuzı yani dört beş kapaklı gardırobunuz oraya sığabilecek durumda. Büyük bir yatak ve daha da boşta kalan bir alan mevcut. Buradan şöyle bir banyo tarafımızı da gösterelim. Banyoda ufak bir küvet ve geniş bir banyo, öyle söyleyebiliriz. Geniş bir banyo olduğunu söyleyelim. Hadi buradan üst kata doğru devam edelim. Şimdi burada az önce dediğimiz gibi hem şurada bir tane bir artı bir hem burada bir tane bir artı bir var. Bir yan taraftaki bir artı bir biraz dağınık. Yani içerisinde çok fazla eşya var. Ondan dolayı oraya çok fazla aslında girmek istemiyorum. İkisi de aynı olduğundan dolayı sadece bir tanesine giriş yapacağız. Şöyle ayakkabılarımızı çıkartalım. İçeriye doğru giriş yapalım. Şöyle ışıklarımızı da açalım komple. Tabii yerler soğuk, onu söyleyelim. Terliklerimizi giydik. Şöyle mutfak tarafına doğru gösterelim. Şimdi buradan zaten bahçe tarafından çıkarken de manzarayı da size tekrardan göstereceğim. Burada bir düzgün, hani bakımlı mutfağımız mevcut. Bu bakımlı mutfağın zaten kapılar falan hepsi yeni. Bakımlı mutfağın hemen yan tarafında ee, bir tane üç artı bir, bir tane iki artı bir, hatta iki tane üç artı birin sığabileceği, sığabileceği bir alan mevcut. Onun yan tarafından da yatak odasına doğru geçiyoruz. Şöyle biz içeriye doğru devam edelim.
Buradan direktman dışarıya doğru bakıyor. Bizim kız da orada selfie çekmekle meşgul tabii ki. Buldu güzel ışığı. Bu odada ikinci odamız bir artı bir olarak. Şöyle yatak odasını da gösterelim burada. Yat, özür dilerim, yatak odası diyorum. Banyoyu da bir gösterelim. Banyoyu da şöyle çekecek olursak gayet şık, bakımlı, masrafsız bir şekilde kullanabileceğiniz bir alan burası da. Şimdi buradan şöyle bir dışarıya doğru da çıkalım. Şu manzaramızı da bir görün. Tam anlamıyla üst kattan bu manzara daha da güzel olduğunu iletebiliriz size kesinlikle. Şu anda şöyle azıcık yaklaştık ve denizi komple görebilecek durumdasınız. Az önce dediğim gibi bu katta iki tane bir artı bir mevcut. İkisi de aynı. O yüzden videoyu uzatmamak adına oraya şu anda girmeyeceğim. Tamam. Şimdi buradan şöyle alt kattaki dairemizi tanıttık. Üst kattaki dairelerimizi tek daire üzerinden tanıttık. Buradan da üst kata doğru iki artı bir asıl güzel dairemizin olduğu yere doğru bir çıkışımızı yapalım. Buradan içeriye doğru girişimizi yapacağız. Evet, diğer iki tane, daha doğrusu diğer üç tane evimizin tanıtımını yaptıktan sonra bu iki artı bir üst büyük salondaki evimizin tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız tekrardan sizlerle beraber. Şimdi kalorifer tesisatının haricinde burada nostaljik bir şöminemizi de, daha doğrusu maşingamızı da koymuşlar. E, maşingayı da burada kullanıyorlar. Biraz daha bizi e, eskiye götürüyor diyor. Şimdi burasını biraz daha, çünkü üst katı özellikle dağ evi tarzında yapılmış olan bir yer. Üst taraftaki şu detaylara falan bakarsanız biraz daha böyle hem üstünün ahşap kaplama olması hem e, şu mutfağın üst tarafındaki bu detaylar, bunlar biraz daha böyle dağ evi havası katmış durumda. Şimdi biraz daha şöyle iki artı bir'den önce şu iki tane yatak odasını bir gösterelim size. Bu iki tane yatak odasının içerisinde bir tanesi bu alan. Ee, bir tane iki artı, özür dilerim, bir tane iki kişilik, bir tane tek kişilik yatak olmak üzere iki tane yatak sığabilecek durumda. Artı şu anda iki tane ikili bir gardırop koyulmuş ama dörtlü gardırop sığabilecek durumda. Şimdi ışıktan dolayı belki bir anda göremeyebilirsiniz ama dışarısı direktman ilk çekime ilk başladığımız e, merdivenden indiğimiz yere doğru bakıyor bu kısım. Her tarafı aydınlık, herhangi bir e, kapalı alanı olmayan bir yer burası. Oradan şöyle ben hiç içeriye girmeyeyim. Sen bu tarafa doğru Doğa göster Doğa. İki tane burada da yine tekli yatak mevcut. Aslına baktığınız zaman burada da e, dört, üç kapaklı bir gardırop var. Ama burası da gene dört kapaklı olabilecek durumda. Komple dışarıya doğru burası da yine bakıyor. Şimdi oradan ziyade burada önemli olan can alıcı yer zaten bu taraf. Ne taraf? Salon ve mutfak. Mutfak tarafına baktığınızda güzel, kullanışlı, geniş bir mutfak olduğunu görebiliyoruz zaten. Bu taraf sadece e, tezgah ve fırın koyulmuş. Diğer tarafa lavabo ve ocak, bu e, çamaşır, özür dilerim, bulaşık makinesinin koyulduğu bir alandan bahsediyoruz. Gayet e, geniş kullanım alanı, geniş bir kullanım alanına sahip bir alan burası. Buradan arka tarafa, şimdi asıl ön taraftaki balkonlar güzel bizim için ama burada da arka tarafta da hemen böyle bir kullanışlı bir küçük bir balkonumuz yine mevcut. Üç tarafı da komple böyle açık. Ee, şurada görürseniz, gösterebilirsem burada da bir tane daha peteğimiz mevcut. Yani e, ısınmayla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamamak için her şey ellerinden geleni kadar yer sahibi zaten yapmış. Şimdi dışarıdan geçen arabaları, arabaları göreceksiniz. Burası tam böyle bir U çizilecek olan bir yer. Arabaları takip ederseniz tam önümüzden e, arabalar dönüp yan tarafımızdan Bandırma'ya doğru devam edebiliyorlar. Az önce karşıdan da gördüğünüz hemen bir çeşmemiz de mevcut. Zaten buralar çok sulak yerler. Doğacığım şöyle şeyi de göster. E, banyoyu da bir göster. Gel ben sana kapıyı, kapıyı açayım. Banyoyu da bir görelim. Banyoyu da gördükten sonra artık manzaraya doğru devam edip konuyu kapatalım. Evet, kullanışlı, şık, güzel bir banyomuz mevcut. Evet, banyomuzu tanıttıktan sonra asıl gelelim şöyle bir can alıcı yerimize. Doğa, sen de burasını görmedin. İlk defa sen de bu evi görüyorsun. Burasını bir açalım. Burasını da komple bir açalım. Böyle iki parçanın komple dışarıya doğru açıldığı bir balkonumuz mevcut ve komple böyle deniz ayaklarımızın altında. Bandırma'ya kadar gözüküyor. Levent Mahallesi, e, Dut Liman, Sahil Yenice, o mahallelerin, o köylerin hepsi burada ayaklarımızın altında olduğunu söyleyelim. Ya az önce dört yüz beş yüz metre dedik ama düzelttiğimi sayıyorum. Buradan kuş bakışı direktman şu evlerin alt tarafı zaten komple e, denize olan mesafe. Bulunduğumuz bölgeden hem ön tarafımızdan hem de arka tarafımızdan bu evlerin ara tarafından denize doğru direktman ulaşabilecek alandasınız. Görüyorsunuz ön tarafımızdaki balkon kısmını.
Siz bu güzel deniz manzarasını seyrederken arsadan ve evden biraz daha bahsedelim değerli izleyenlerimiz.
Balkon kısmından gayet detaylı bakımından burasını inceleyebiliriz.
Bir dönümlük arsa içerisindeyiz. Bir dönümlük arsa içerisinde zeytin ağaçlarımız, meyve ağaçlarımız mevcut.
Şimdi buradan içeriye doğru burasını ne olarak yapmışlar? Kış bahçesi olarak yapmışlar.
Bununla beraber içerisinde üç kat dairemiz var.
Buradan içeriye doğru devam edelim.
üç katlı dört adet dairemiz var.
Şuradan şu kapımızı da tekrardan bir açalım.
Arsamızın, mülkümüzün denize olan mesafesi hemen alt tarafta gördüğümüz evlerin hemen aşağısı.
Gel bakalım Doğa, şuradan aynı manzaranın devamını şuradan bir göster bakalım.
Yani yaklaşık yüz seksen yüz doksan metrelik bir yürüyüş mesafesine sahip olan bir alan içerisindeyiz.
Hemen yan tarafımızda şöminemizde, barbekümüz işte şöminemiz de hemen yan tarafımızda mevcut.
Kırsal bir alanda değiliz kesinlikle. E, asfalt yola cephe olan bir alandayız.
Etrafımızda evler, herhangi bir kırsal bir yer değil.
E, asfaltın iki tarafımız beraber az önce videolarda da gördüğünüz gibi tamamıyla iki tarafımız beraber asfalt.
Hemen bir kilometre ötemizde dediğimiz gibi dalyan mevcut. O dalyanda da direktman, <coughs> özür dilerim, dalyanda direktman şok marketimiz devamlı açık halde kullanılabilecek durumdasınız.
İsterseniz yakınlarınızla beraber alıp toplu olarak e, oturabileceğiniz bir alan. İsterseniz tek tapu olduğundan dolayı yine bir kişi alıp Airbnb ile isterseniz sezonluk, isterseniz günlük olarak kiraya verebileceğiniz bir alandan bahsediyoruz.
Şimdi e, kapanışa doğru yavaş yavaş gidelim. Daha fazla videomuzu uzatmadan. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube kanalımızda ve Instagram kanalımızda olmak üzere videolarımızı yayına sizler için alacağız.
Burasının Bandırma'ya olan mesafesi on beş dakika. Tanaşa bölgesi olarak geçiyor.
Sizler için buraya geldik.
Hemen alt tarafımızda da e, Dalyan mevkii var.
Bu çekimi yapmış bulunmaktayız. Sahibinden nokta com YouTube kanalı ve Instagram kanalı olmak üzere tüm sosyal paylaşım alanları da dahil olmak üzere diyelim.
Dalyan mevkiyle de aramız yaklaşık bir kilometrelik bir alandan ibaret. Onu da iletelim.
Emlakçı Aile ismiyle bizi her yerde takip edebilirsiniz. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın efendim. Diğer videolarımızın, detaylı videolarımızın Hepsini oralardan izleyebilirsiniz. Doğacığım sen şöyle bir denize doğru, güzel manzaraya doğru şöyle bir göster. Ben arka tarafından biraz daha bilgi vereyim. Ondan sonra kapatalım zaten. Hemen ekranınızın sol alt köşesinde benim telefon numaramı görebilecek durumdasınız. Adım, soyadım ve telefon numaram orada mevcut. Dilediğiniz zaman bununla veya kanaldaki diğer videolarla alakalı dilediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir başka videodan hoşça kalın diyelim efendim. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın. Ha bir de unutmadan hayırlı Ramazanlar diyelim. Hoşça kalın.